Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler. Müminlerin yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de geçen birçok özelliği var ama bu özelliklerden elli tanesini sizlere söylemeye gayret göstereceğim. Yani sizin özelliklerinizi size anlatacağım. Allah'ın adı anıldığı zaman kalpleri ürperir. Allah'a asla şirk koşmazlar. Namuslarını korurlar. Zinaya asla yaklaşmazlar. Namazlarını huşu içinde ve doğru olarak kılarlar. Anne ve babalarına öf bile demezler. Boş şeylerden tümüyle yüz çevirirler. Mallarıyla ve canlarıyla cihat ederler. Asla zanda bulunmazlar. Cahillerle kesinlikle tartışmazlar. Kınayıcının kınamasından korkmazlar. Kesinlikle yalan söylemezler. Emanete ihanet etmezler. Söz verdiklerinde sözünde dururlar. Zekatlarını hakkıyla verirler. Yetimin hakkını asla yemezler. Yolda kalmışlara yardım ederler. Kafirlere karşı sert, birbirlerine karşı merhametlidirler. İnsanların kusurlarını affederler. Yalnızca Allah'a dayanıp güvenirler. Kafirler ile Allah yolunda savaşırlar. Darlıkta da, bollukta da infak ederler. Kızdıkları zaman öfkelerini yenerler. Başkalarının ilahlarına sövmezler. Haksız yere bir cana kıymazlar. Allah'ın ayetlerini az bir pahaya satmazlar. Hakkı bile bile gizlemezler. İnananlara sen mümin değilsin demezler. Rasullerden hiçbirini birbirinden ayırt etmezler. Yeryüzünde alçak gönüllü olarak yürürler. Ölçüyü ve tartıyı doğru olarak yaparlar. Helal ve temiz olan şeylerden yerler. Asla yalan şahitlik yapmazlar. Dillerini eğip bükerek konuşmazlar. İnsanlar arasında adaletle hükmederler. Yoksulluk yüzünden evlatlarını öldürmezler. Yeminlerini hiçbir zaman bozmazlar. Adaklarını yerine getirirler. Allah'ın ahdini yerine getirirler. Anlaşmayı bozmazlar. Yakınlarına yardım ederler. Yolda kalmışlara ve hastalara yardım ederler. Yoksullara, esir düşenlere de yardım ederler. Zorda, darda ve savaş anlarında sabrederler. Verilen rızıktan yerli yerince harcarlar. Geceleri az uyurlar. O gün yüzlerindeki secde iziyle tanınırlar. İnsanlara iyiyi emreder, kötülükten de nehyederler. Açıklanınca hoşlarına gitmeyecek şeyleri sormazlar. Yapacakları işlerde kendi aralarında danışırlar. Gerçekten onlar felaha kavuşanlardır. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, yüce kitabımızda müminlerin sadece ama sadece elli özelliğinden sizlere bahsetmiş olduk. Rabbim bizleri bu özelliklerle mücehhez kılsın ve iki cihanda da kazananlardan eylesin inşallah.